Birinci soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bir üçgende yükseklikler üçgenin iç bölgesinde kesişir. Bu her üçgen için geçerli değildir. Dar açılı üçgen için geçerlidir sadece. Dolayısıyla bunun için doğrudur diyemiyoruz. Eledik. Bir üçgende hem açıortaylar hem de kenar ortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişir demiş. Bu doğru bilgi. Dik üçgende hipotenüse ait kenar ortayın uzunluğu, şöyle bir dik üçgen çizelim. Hipotenüsün uzunluğunun yarısına eşit. Bu doğru bilgidir. E, hipotenüse ait kenar ortayı çizdiğimizde buradaki kenar ortayın uzunluğu ayırdığı parçaların uzunluğuna eşit olacak. Dolayısıyla hipotenüsün yarısına eşit olacak. Hatta muhteşem üçlü kuralıdır bu. Bu da doğru. Bir çeşitkenar üçgende herhangi bir açıdan gelen yardımcı elemanlar arasında kenar ortay, açıortay, yükseklik sıralaması vardır. Gerçekten evet. En büyük kenar ortaydır çeşitkenar üçgen için. Ondan sonra açıortay zaten tanımı gereği en küçük. Yükseklikleri, bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.